Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o 300 300 800 bin 1022 kupayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kulübümüzün ismi arkadaşlar Baba Oyuncu. Bu klana gelirseniz çok seviniriz. Klana gelene kalıcı olsun arkadaşlar. Sağ olsun Trevor bana başkanlığı verdi arkadaşlar. Başkan yardımcısını. Ve kulübümüz 0 kupa. Loginimiz 60K, yani giriş 60 bin kupa. Sanırım burada öyle yazılmış. Ve ismim arkadaşlar, kulübümüzün başkanına göre yapıyorum. İsmim Hüseyin arkadaşlar. 12 yaşındayım. Nulls Brawl'u 3 aydır oynuyorum. Eşi 50 bin yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öyle vaktim yok, bir yere gitmeliyim. Hemen video çektim. Arkadaşım iste. Yani Trevor ise de <laughs> ismini de bilmiyorum tam sonra oğlum. Ve hemen gördüğünüz Piper'ı dün 5300 kupa yaptık. Ve videoyu şimdiden kapatıyorum arkadaşlar. Bu klanımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. 100 kişi olsun. Hepiniz gelebilirsiniz, açık kupa ve gelmeyi de unutmayın bu klana. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bu kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Kulübümüzü tanıttık. Baba Oyuncu'da kalıcıyım. Kalıcı olacağım. Bu arada ismim Hüseyin. 12 yaşındayım ve buradan da bay bay diyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.